Tekrar söyleyeyim, bu derste sizden beklentimiz verilen gibi cemi müennes salim isimleri teşhis edebilmeniz, tekilden bu çoğula ya da bu çoğuldan tekil forma aktarabilmeniz.
Muslimatun.
Şimdi sırada zaten bununla ilgili örneklerimiz var. Şu bir kadın mühendis. Arapçasıyla
Mühendisetun.
bu kelimenin cemi müennes kuralına göre çoğul biçimi tek görüntü ama iki hareke alır.
Mühendisatun. Mühendisatin.
Bu okuyuşta etun da da etin de de medlerin haklarını verelim arkadaşlar. Muhendisatun ve muhendisatin şeklinde okuyarak tekrarlayalım.
Mühendisatun. Mühendisatin.
Yine bu ve son eklerinin cemi müennes salim sözcüklere karakter katan bir tını olduğunu sakın unutmayın arkadaşlar.
Un. İn.